Hayallerinize çok fazla kapılmışsınız siz. Öyle bir hayat hayal etmedim. Böyle bir çocuk hayal etmedim. Allah neyi nasip ettiyse biraz ona inanmak lazım. Kader diye bir şey var. Bana da bu düştü demek lazım bazen ve demediniz.
Demedim. Demedim. Yapamadım. Yani Ayşegül Hanım, benim hayallerim vardı. Ve ben yani o kızımın saçlarını toplamak istiyordum. Ona çok cici kıyafetler almak istiyordum. Yani hani bir anne ne ister? Ne ister? Evladının hep güzel olmasını ister. İşte ne bileyim onunla birlikte bir şeyler paylaşmak ister. Hatta büyüdüğü zaman benim arkadaşım olsun isterim. Çünkü ben genç anne oldum. Hani genç hamile kaldığım zaman dedim ki Cansu bana arkadaş olur. Beraber birçok şey paylaşabiliriz. Düşünebiliyor musunuz? Ben hiçbir şey paylaşamayacağım. Hep o bana muhtaç.
Ben ee, çok yakinen böyle bir evlada sahip bir anneyi tanıyorum. Evladıyla o kadar çok şey paylaşmış ki. Ona bakarak, onu büyüterek, yedirerek, yürütmeye çalışarak sevmiş onu. Benim evladım demiş, Allah bana böylesini nasip etti demiş. Ve ta ki evladını kaybedene kadar çok güzel bakmış ona. Allah ondan razı olsun. Böyle birkaç tane de insan tanıyorum.
Ben yapamadım.
Neden yapamadınız?
Çok bunaldım.
Kaç yaşında bıraktınız, kaç aylıkken bıraktınız çocuğunuzu onu bilmiyorum. Ama o sizin bir parçanızdı. Onu anlamaya çalışıp, ona e, kokunuzu duyurmaya çalışıp, sesinizi duyurmaya çalışıp, her ne olursa olsun bugün köpekler de doğuruyor sokakta, kediler de doğuruyor sokakta.
Sürekli ağlayan bir çocuk var karşınızda Ayşegül Hanım.
Ne olursa olsun.
Geceleri uykudan kalkıyorum, ağlayarak kalkıyor. Yani gece uykum falan da kalmadı benim. Ya psikolojim iyice gitti. Ben de psikoloji falan hiçbir şey kalmadı. Zaman zaman böyle hani şeytan girer ya kafanıza. Hani bazen böyle Cansu'nun kafasına böyle yastığı bastırsam mı?
Sonra kendine gel, sakin ediyordum.
Ne diyorsunuz siz ya? Bu nasıl bir şey ya? Ben de bir anneyim. Allah'a çok şükür sağlıklı iki tane evladım var ama yani bu duyguyu, benim bu duyguyu yani şu az önce söylediği şeyi anlamam çok zor. Gerçekten çok zor.
Uzaktan göründüğü gibi değil hiçbir şey Ayşegül Hanım.
Bakın ben size şunu söyleyeyim. Çok çok da yakın bir zamanda ee, yıllarca, yaklaşık yirmi yıl e, engelli evladına bakmış, oğluna, engelli oğluna bakmış, onu gerekirse sırtında taşımış. İşte resim yaptırmaya, e, ne bileyim bir, bir sürü şeye alıştırmaya çalışmış bir annenin üçüncü yılında e, evladının başında, mezarının başında duasına gittim ben. Midyat'ta. Taziyesine gittim. Çok yakın bir zamanda. Yaklaşık bir ay evvel. Anne hala da oğlunun kendince yaptığı resimleri, ufak tefek şeyleri saklamış. Onları mezarının başında toprağına gömüyordu. Yani hani kendince ne yapmak istiyordu, neyi hatırlatmak istiyordu bilmiyorum ama vallahi billahi ben buna şahit oldum bundan bir ay evvel. Bu başka bir şey. O yüzden diyorum sizi anlamam çok zor ya benim.
Bence de beni anlamanız çok zor. Yaşamadığınız için gerçekten beni anlamanız çok zor.
Elbette Allah kimseye yaşatmasın. Ama dünyaya geldiyse, size geldiyse, dünyaya geldiyse o çocuğa bakacaksınız hanımefendi.
Kısıtlısınız Ayşegül Hanım. İstediğim hiçbir hayatı yaşayamadım.
Ne kadar bencilce düşünce bu ya.
Gencim. Uzaktan yargılamak çok kolay.
Ya ben anne, üf, neyse.
Tam anneyim.
Muhakkak zor, muhakkak. Ama işte onu dünyaya getiren sizsiniz yani. Hani o sizden bir parçaya dokuz ay taşınmış ya orada. Öyle ya da böyle dünyaya gelmiş yani. Ya ben oradan bakabiliyorum.
Siz işte yani farklı bir taraftan bakıyorsunuz ama benim buramda ne kopmuş, ben ne yaşamışım hiçbirisini bilmiyorsunuz. Ben sadece size kör, üstün körü bir şey anlatıyorum.
Ne zaman bıraktınız? Anladım.
Siz onları ama benim yaşadıklarım çok daha farklıydı yani. İçimde kendimle mücadelem çok farklıydı.
Ne zaman bıraktınız Cansu'yu?
Bir yaşındaydım.
Bir yaşında. Nasıl bıraktınız?
Kayınvalideme bıraktım çocuğumu. Doğan'a da not yazdım eve.
Annem babamın evine gittim.
Ne notu yazdınız?
Ben yapamayacağım artık dedim. Psikolojim çok bozuktu. Aslında terk etmek de değildi. Yani bir gece babamın evinde belki kafamı toparlar mıyım dedim. Hiçbir yere gittiğim yoktu, evden eve. O gece baktım Cansu'yu almış gelmiş Doğan beni ikna etmek için. Görmek bile istemedi gözüm Doğan'ı. Ama Doğan garanti olsun diye tamam dedi, burada sen kal. Cansu da seninle kalsın dedi. Tamam dedi, sen yarın dedi gelirsin. Tamam dedim ben de. Ertesi günü yine değiştim. Kayınvalideme çocuğu bıraktım. Babamın evine geldim tekrar. Dedim baba ben yapamıyorum, yapamıyorum. Ben bu çocukla başa çıkamıyorum. Kaldıramayacağım büyük aldım omuzlarıma dedim. Babamdan tokat yedim. Çıktım. Benim böyle bir kızım yok dedi babam. Evladına sahip çıkamayan bir kızım kabul etmiyorum dedi. Bir arkadaşıma gittim. Kalacak bir yerim yoktu çünkü. Dedim ki Doğan beni dövdü. Sen de kalabilir miyim?
Dövdü. Yalan söylediniz.
Dedim. Dedim çünkü sığınacak bir yerim yoktu. Sığınmak zorundaydım bir yere ben. Tamam dedi. Kaldım ben arkadaşımla. O arada iş buldum. Çalışmaya başladım. Ev tuttum kendime. İşte yavaş yavaş
Yeni bir hayata.
yeni bir hayata doğru açılmaya gittim.
Hiç aklınıza gelmedi mi?
Geldi, gelmez olur mu? Geldi ama hani böyle hani insan kendini hafiflemiş gibi hisseder ya. Yani evet, evet hafiflemiş gibiydim.
Hafiflemiş gibi.
Garip bir duygu değil mi?
Çok garip bir duygu.
Anlayamazsınız ki.
Anlamak da istemem zaten.